Herkese merhaba. Kombimizin altından daha önce su almak için musluk nasıl takılır diye birkaç video izledim. Bu videolarda kombinin altına soğuk su borusundan, şu soğuk su borusundan şu bölümden keserek hortum kaynattıklarını, daha doğrusu musluk kaynattıklarını gördüm ama bu biraz meşakkatli iş çünkü bize bir kaynak makinesi lazım, ek aparatlar lazım birleştirmek için, suyu kesmemiz lazım. Birçok uğraştıracak işlem var. Bunları nasıl aşabiliriz diye düşününce şu yukarıda bir soğuk su girişinin üstünde filtrenin bulunduğu ve bu filtreyi bir tapanın, şöyle buna benzer şurada bulunan bir tapanın kapattığını gördüm. O kör tapayı, buradakinin aynısını çıkartıp musluk takabileceğimizi fark ettim. Sonrasında da bir şöyle hiç tereddüt etmeden şu görmüş olduğunuz taharet musluğuna benzeyen musluğu aldım. Şu aparat hortuma giden aparat. Bahçe hortumu bu. Şu aldığım aparat bildiğiniz taharet musluğunun altındaki aç kapa. Kafası çamaşır makinelerinin girişinden çamaşır makinenin su hortumuna takılabilen başlıklardan. Yaptığımız tek işlem soğuk su girişinin, benim kombim neymiş? Demir dökümü, pardon, ECA'nın Confeo Plus modeli. Şu ortadaki soğuk su girişi zaten başlık şu mavi renkteki vanamızın üzerindeki sembol zaten soğuk su olduğunu gösteriyor. Bu sıcak su çıkış kombiye, peteğe gidiyor muhtemelen. Çok hakim olmadığım konular, deneme yanılma yoluyla işte. Buradaki vanayı kapattım. Buradaki kör tapayı, şunun aynısı olan kör tapayı buradan 18'lik anahtarla çıkarttım. Burada bir filtre var. Metal şu kadar bir şey. Bunun içine sığıyor. İçine sığdıktan sonra bunu çıkarttığım kör tapanın yerine şu taharet musluğunu etrafına izola bant çekerek sardım. Musluğu açtım. İşlemim bu kadardı. Sadece yapmam gereken buradan kör tapayı çıkarıp musluğu izole edip yerine kör tapanın yerine musluk takmak oldu. Gayet de başarılı. Açıp kapatabiliyoruz buradan. Hortumumuza da buradan suyu aldık. İstediğimiz zaman kullanabiliyoruz. Farklı videolarda gördüm. Aşağıdan kesiliyor. Başka yerlerden biçiliyor. Ek yapılıyor. Hiç gerek yok. Kör tapayı çıkarın, musluğu takın. İşlem bu kadar arkadaşlar. Herkese kolay gelsin.